Belli bir çizgide çalmadan da çırpmadan da siyaset yapılabileceğini bu partinin gösterebildiğine inanıyorum. Önümüzdeki dönemde de geçmişten ders çıkararak daha uzun ömürlü hükümetlerin kurulması için, memlekete hizmet yapabilmek için bir çabamız olacak. Sadece hükümette değil, muhalefette de yapıcı bir tutum ortaya koyabilmektir. Bu parti son bir senedir muhalefettedir ama önemli olan toplumsal menfaattir. Toplum menfaati için siyaset yaptığımız sürece alnımız açık bir biçimde gelip sizden destek isteyeceğiz. Ama bunun takdiri ve kararı size aittir. Bu memleket sahipsiz değildir. Bu memlekete sahip çıkabilmeniz için sizlerin de bize sahip çıkmanızı istiyoruz. Takdir sizindir.